Milletimizi, devletimizi, ordumuzu, yurdumuzu havada, karada, denizde muhafaza eyle ya Rabbi. Cümlemizi, Muhammed ümmetinin, Türkiye'yi, hepimizi koru ya Rabbi. İsrail'i kahreyle ya Rabbi. Dizi tutmasın, gözü görmesin, kimseye zarar veremesin. Ya Rabbi, yerden bereketimizi, gökten rahmetimizi çok ver. Umduklarımıza nail, korktuğumuzdan emin eyle. Hasta olanımız varsa şifa, borcu olan varsa eda ver. Mekan olmayana mekan ver. Rızık olmayana rızık ver. Her türlü hayır ve hasenatımızı kabul eyle.
Bütün Müslüman kardeşlerim.
Bütün Müslüman kardeşimizi her türlü zarardan ziyandan muhafaza eyle.
Dişlilere de bir selam gönder.
Dişlilere bir selam.
Evet.
Allah'ım koru ya Rabbi. Dişlimizi de koru. Vatanımızı, milletimizi koru. Askerimizi, anamızı ağlatma. Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tamercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Sağ ol. Ağzına diline sağlık.